Yani orada da bir zeka sıkıntısı var. Velev ki hazineye çöz-, çökmek. Tamam, ben de sizle hemfikirim. O hazinenin olabilmesi için ve dolabilmesi için bir devlete ve bir sisteme ihtiyaç var. Böyle yapılırsa kalmaz yani bunlar. Hazine de kalmaz üzerine çökülecek.
Ali, o öyle bakmaz. O dört yıl bir kere seçilebilir miyim diye bakar. Seçildi.
E yazıklar olsun.
Statü.
E yazıklar olsun o zaman.
Sonraki en büyük problemi nedir biliyor musun? İkinci kere seçilebilir miyim? Sen şimdi bu çok mantıklı bir şeyler söyledin. Uçtun gittin, sen nerelerdesin? Sen bir dünya vatandaşlığı falan. Türkiye üstünden bu programın adı neydi? Memleket Masası değil mi? Ha? E, memleket neresi sizin memleket?
Evet.
<laughs> Memleket Türkiye. Onun için sansür koyuyorlar, onun için propaganda yapıyorlar, onun için işte soru sorma hakkını elinden alıyorlar filan. Hepsi aynı yerde. Nedir? Hazineye biz çökelim kavgası. Siyaset bana nedir diye sorarsan sen bal diyen, sınıf değiştirmek isteyen, bunu mesleğiyle yapamamış adamların hazineye çöküp çoluğu çocuğu belediyeye, merkeze, şuraya buraya işe koymak, ondan sonra işte maaşları daha yüksek almak, onun üstünden daha tırmanabilmek ve şirket mirket ihale işleriyle de daha sermaye sahibi olabilmek. Temel soru bunlarla ilgili olduğu için siyaset kurumu hem çürüyor, hem Türkiye'yi çürütüyor, hem de temel sorunlarını çözemiyor.